Bildiğiniz gibi ülkemizde maalesef yüzyılın en büyük felaketlerinden biri yaşanıyor şu anda. Öncelikle rahmete giden vatandaşlarımıza buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Allah beterinden korusun. Tabi bu vesileyle tüm Türkiye genelinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm kurum kuruluşlarıyla beraber, halkıyla beraber, milletiyle beraber öncelikle depremdeki can kayıplarını kurtarmak, yine depremzedeli vatandaşlarımıza her türlü ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla seferber olmuş durumda. Hakkari'liler inanılmaz bir yardım yapma arzusu var. Şu ana kadar 3 milyon 700 bin lira bizim hayırsever iş adamlarımızdan AFAD hesabına yatan bir para mevcut. Şey hariç. Genel AFAD genel yayınlamış olduğu korucularımızı, üniversitemizi fedakarlığından
Hakikaten zor bir gün, birlik beraberlik günü. Bütün ülke seferber olmuş, herkes elinden gelen mücadeleyi ediyor. Allah vatandaşlarımızın yanında olsun, Allah ülkemizi korusun. Bu anlamda Allah herkesten razı olsun. Biz de Hakkari olarak Sayın Valimizin koordinasyonunda bütün kurumlar, özellikle bizim gençlik merkezlerinde hem merkezde hem ilçelerde vatandaşlarımızın hakikaten yoğun bir ilgisi var. Canı gönülden herkes elinden geldiği kadar her anlamda, her alanda malzeme desteği sağlıyor. Burada özellikle battaniyeler, yorganlar, ısıtıcılar, kuru gıda, her anlamda, giyim anlamda herkes elinden gelen katkıyı sağlıyor.